Evet gençler, hasat zamanı soru bankamızın 28. testi sarmal. Yani 3 ünite bitirdik. Coğrafi konum, yer şekilleri ve iklim. Şimdi bu 3 ünitenin sorularından oluşacak bu testimiz. İlk sorumuz şöyle. 21 Haziran tarihinde haritada verilen K noktasından kaç numaralı alana doğru gidilirse hem gündüz süresi uzar hem de yerel saat daha ileri olur. Bak, yerel saatin ileri olması için senin doğuya gitmen lazım. Yani bu durumda istersen şöyle göstereyim ben bunu şekil üzerinden. Bu durumda bakın 1 numarayı elemen lazım. 5 numarayı elemen lazım. Yani cevabımız 2, 3, 4 bunlardan biri olması gerekiyor. Tamam mı? Şimdi burada bir ipucu daha var. Ne diyor? Bak, gündüz süresi de uzayacak. Aynı enlem üzerindeki noktalarda gece ve gündüz süresi eşit olduğundan, yani 3 numara K ile aynı enlemde olduğu için 3'ü de elemen gerekiyor senin. Yani cevabın 2 ya da 4 olması lazım. Ha işte şimdi ne yapacaksın? Tarihe bakacaksın. Tarih 21 Haziran. Unutma. Türkiye'nin neresinde olursan ol. Bak şu grafik bizim için çok önemli. İlkbahar ve yaz aylarında gündüz süresi daha uzundur. Ama kuzeye doğru gidersen gündüz süresi daha da uzundur. Bak Haziran'da Nisan, Mayıs, Haziran fark etmez bak. 21 Mart'tan sonra dünya uzayda bu şekilde gençler bak. Kuzey kutbunda güneş batmıyor. Güney kutbunda güneş doğmuyor. Yani sen daha çok gündüz görmek istiyorsan, evet, sen daha çok gündüz görmek istiyorsan kuzeye doğru gitmen gerekiyor. Tamam mı? Kuzeye doğru daha çok gündüz görmek istiyorsan. Hocam ne zaman? 21 Mart'tan 23 Eylül'e kadar böyle bak. 23 Eylül'de artık Kuzey Kutbu'nda güneş batıyor. 24 Eylül'de artık güneşi göremezsin sen. Tamam mı? Öyle düşün. Yani tekrar söylüyorum. İlkbahar ve yaz aylarından herhangi bir gün fark etmez. Türkiye'nin tamamında gündüzler daha uzun. Ama kuzeye doğru gidersen gündüzler daha da uzun. Yani kuzeye gitmen gerek. Onun için cevabımız Denizli oldu. Hocam mükemmel oldu dediğinizi duyar gibiyim ve devam ediyorum. Türkiye'nin jeopolitik önemi üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha azdır? Önce bir seçenekleri okuyayım ben. Sonra jeopolitik nedir onu anlatayım. Ardından da açıklamamızı yapalım. Yani cevabımızı söyleyelim. Asya ve Avrupa kıtaları arasında merkezi bir konuma sahip olması, sanayileşmiş Avrupa Birliği ülkelerine komşu olmasının, zengin lignit yataklarına sahip olmasının, önemli enerji kaynaklarına sahip ülkelere komşu olmasının, önemli enerji kaynaklarına sahip ülkelere komşu olmasının, Çanakkale ve İstanbul gibi iki önemli su yoluna sahip olmasının. Şimdi jeopolitik şu arkadaşlar. Bulunduğunuz konumdan dolayı Bulunduğunuz konumdan dolayı siyasi bir üstünlüğünüz olur. Yani sözünüz olur sizin. Artı bulunduğunuz konumdan dolayı para kazanırsınız. İşte biz buna jeopolitik diyoruz. Ve dikkat! Asya ile Avrupa kıtaları arasında olduğumuz için ülkeler ne yapar? Bakın, kıtalar arası geçişlerde bizim yollarımızı kullanmak zorunda kalırlar ve biz onlardan para alırız. Yapacak bir şey yok. Bak sana para kazandırdı jeopolitik. Peki Avrupa ülkeleri gelişmiş sanayi ülkeleri ürettiği malları ne yapacaklar? Satacaklar. Kimin yolunu kullanacaklar? Senin evin önünden geçecekler. Senin evin önünden geçecekler. Onun için sen para vermeden geçirir misin onları? Hayır. Peki önemli enerji kaynaklarına sahip ülkeler var. Orta Doğu ülkeleri. Kime satacaklar? Sanayi ülkelerine. Nereden geçecekler? Sizin evin önünden. Sizin evin önünden geçecekler. Bedava, öyle bedava yok. Bedava yok. Bak sana para kazandırdı. Peki İstanbul ve Çanakkale boğazları çok önemli su yolları. Dünyanın en yoğun deniz trafiğinin olduğu yoldur İstanbul Boğazı arkadaşlar. Deniz trafiğinin en yoğun olduğu yoldur. Çünkü Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler ve bu ülkelerle alışveriş yapan ülkeler, değil mi? Uluslararası ticarette, hele ki kıtalar arası ticarette kesinlikle ve kesinlikle deniz yolunu kullanmak zorundadırlar. Onun için bizim boğazdan geçecekler. Sökül. Sökül kardeş. Anlatabiliyor muyum? Ama dikkat. Bizim çok zengin lignit yataklarımız olmasına rağmen lignitin alıcısı yok. Çünkü kalori değeri düşük. Hani çok zenginiz doğru ama bir değeri yok yani sana para kazandırmıyor. Onun için cevabımız da C seçeneği oldu arkadaşlar. Bu soru güzelmiş bence. Bence ben de iyi anlattım diye düşünüyorum. Peki yukarıda verilenlerden hangisi Türkiye'nin özel konumu ile ilgili değildir? Artvin'de zeytin yetiştirilmesi, üç tarafının denizlerle çevrili olması, Van'da güneşin İzmir'den daha önce doğması. Bak hangisi özel konumu ile ilgili değildir? Dünya üzerindeki herhangi bir yeri kıtalara, okyanuslara, denizlere, yükselti ve karasallığa göre tarif ederseniz, bir olayı denizellikle, karasallıkla, yükselti ile, tamam mı? Bunlarla tarif ederseniz özel. Ama siz coğrafi bir olayı ekvatorla, kutupla, enlemle, boylamla, başlangıç meridyeni ile tarif yaparsanız matematik konumdur bu. Çünkü ekvator sıfırıncı paraleldir bak. Matematik mutlak, net. 90, pardon kutup 90. paraleldir. Bak sayı var, sayı. Tamam mı? Hocam enlem. Örneğin işte 40 kuzey enlemi. Ya 40 işte daha ne olsun yani. Enlem diyor bak 40 kuzey enlemi. 40 sayı. Yapma şimdi bunu. Peki bakalım. Artvin'de neden zeytin yetişiyor? Çünkü Artvin'de zeytin yetişen yer dağların arasında sıcaktan korunmuş bak. Neden sıcaktan korunmuş? Dağların arasında olduğu için. Bak enlem dedim mi? Hayır. Boylamı zaten hiç deme.
Tamam mı bak? Ağzına biber sürerim bak. Boylam hiç deme. O sadece saatlerde yaşıyor. <laughs> Saatlerde yaşıyor diyorum. Saatlerde işe yarıyor. Başka hiçbir işi yok. Tamam mı? Enlem dedim mi? Hayır. Ekvatordan bahsettim mi? Hayır. Rize, Artvin'de zeytin yetişmesinin sebebini kutupla, ekvatorla, enlemle, başlangıç meridyeniyle izah ettim mi? Hayır. Neyle izah ettim? Dağların arasında onun için soğuktan korunmuş. Dağdan bahsettim. Net bir şekilde özel konu. Peki Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili. Ya deniz diyorum bak. Enlem dedim mi? Hayır. Ekvator dedim mi? Hayır. Boylam? Hayır. Kutup? Hayır. Başlangıç mı? Hayır. İşte net bir şekilde özel konu. Van'da güneşin İzmir'den daha önce doğması. Sor. Neden Van'da güneş daha erken doğar? Çünkü Van doğu boylamlarında. Bak. Daha doğudaki bir boylamda. Anlatabiliyor muyum? Bak. Boylamla ilgilidir. Güneş, saat boylamla ilgilidir. Boylam ne hocam? Mesela 10 doğu boylamı. Ne demek o 10 doğu boylamı? Başlangıç meridyenine 10 derece doğuda uzaklıkta demek. 10 diyorum ya, daha ne diyeyim sana? 26 doğu boylamı hocam. 26 sayı değil mi? İşte matematik arkadaşlar. Hocam sakin olun. Ya ben sakinim de. Peki bize özel konuyla ilgili olmayanı sordu. Yani matematik konuyla ilgili olanı sordu. Cevap Ceyhan. Bu soru güzeldi arkadaşlar. Biraz sonra yorumlar açacağım. Özellikle bu sorudaki açıklamam inşallah birçok derdinize deva olmuştur. Ya şu matematik konum, özel konumu kafanda çok büyütme ya. Bak ana mantığı bu zaten. Şimdi ben bunu anlatıyorum. Tamam mı? Sen tabii alışmışsın böyle 3 saat coğrafi konum izlemeye. Hocam kısa olmadı mı? Ya anlamadın mı sen? Ya kısa uzun bunlarla uğraşmaya sen anladın mı anlamadın mı? Bana onu söyle. Anladım hocam. Ne yani o zaman? Ama ne bileyim hani rakip kanal bunu 3 saat anlatmış da <laughs> ya tamam git orayı izle, ne diyeyim ben sana yani. Bana anladın mı onu söyle. Hocam konu uzun mu kısa mı deme bana. Hocam bu konuda biraz böyle değil mi? Hani var bak şeyi var. Şeyi var. Evet. Bir derdi var yani. Yarası var belli. Evet. Alüvyal topraklar akarsuların taşıdığı malzemelerin birikmesi sonucu oluşur. Aşağıdakilerden hangisinde alüvyal topraklar görmek zordur? Artık bak coğrafi konuyla ilgili soruları çözdük, tamam mı? Şimdi 3-3 gideceğiz yani. Öyle düşün. 12 soru var ya. 3 ünite bitirdik. 3 tane de yer şekillerinden soru çözeceğiz. Evet, alüvyal topraklar. Alüvyal topraklar görmek zordur diyor. Delta ovaları %100 alüvyal topraklardır. Büyük Menderes Ovası yani eğim azalmış bak.
Eğim azaldığı için nehrin sağında solunda birikme olur. Peki hocam Ergene Ovası, Ergene Nehri var. Eğim az. Dolayısıyla orada da bu topraklar olur. Peki hocam Çukurova. Çukurova yine bakın Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu ovadır. Yani delta ovasıdır. Ama dikkat, Kaçkar Dağları'nın yamaçları, yani alüvyal topraklar akarsuların biriktirdiği topraklardır. Yamaçta toprağın birikmesi çok zor bak. Tamam mı? Yüksek yerlerde, alçak yerlerde birikir. Ovalarda birikir. Dağın eteği dese olur. Anlatabiliyor muyum? Ova dese olur. Ama yamaç derse olmaz. Orada birikme değil, aşındırma olur. Onun için geçiyorum. Bence güzel oldu bu soruda. Ülkemizde genel olarak kurak ve yarı kurak iklimin görüldüğü iklim görüldüğü için baştan alıyorum. Ülkemizde genel olarak kurak ve yarı kurak iklim görüldüğü için akarsularımızın debisi düşük, yani yıl boyunca taşıdığı su miktarı düşük. Rejimleri düzensiz, yani bir mevsim çok yükselir, bir mevsim çok düşer nehrin seviyesi. Buna rağmen enerji potansiyeli yüksek. Yani düşünsenize, az su taşıyorsun. Bazı mevsimlerde kuruyacak seviyeye geliyorsun. Ama buna rağmen elektrik üretme potansiyelin inanılmaz yüksek. Neden? Yatak eğimlerinin fazla olması, yatak eğimlerinin az olması, kar yağışının çok olması, kapalı havzaların az olması, yıllık yağış miktarının fazla olması. Zaten A ile B'yi okuduğunda, değil mi? Yani biri diğerinin tam zıttı. Yani diğerlerinin tamamen seçenek doldurma amaçlı yazıldığını anlamışsınızdır. Yani cevabımız A mı B mi? Tabii ki eğimin fazla olması olduğu için A'yı alırsın. Yani şunu demek istiyoruz. Kar yağışının çok olması akarsuyun rejimini etkiler. Ama eğer senin akarsuyun yüksekten akmaz ise istediği kadar kar yağsın. Hızlı akmaz. Anlatabiliyor muyum? Peki kapalı havzaların az olması demiş. Kapalı havza ne demek? Göl falan yani. Anlatabiliyor muyum? Peki enerji üretimi ile nehrin döküldüğü yerin deniz ya da göl olması arasında bir alaka var mı? Ya alakası yok bak. Alakası yok. Bak kapıyla alakası olabilir. Bunun alakası yine yok. Kapıyla alakası cappuccino. Kapıyla alakası olabilir mi? <laughs> Bu esprileri sadece ben mi biliyorum ya? Hiçbir gülücük emosyon atan olmadı. Bak ben sana söyleyeyim yani. Kapıyla bile alakası olabilir ama kapalı havzayla enerji potansiyelinin alakası yok. Çünkü yüksekten akacak. Peki yıllık yağış miktarının fazla olması. Şimdi dikkat. Yıllık yağış miktarı az ya da fazla olsa bile eğim yoksa bir anlamı yok. Anlatabiliyor muyum? Heh. Mesela Batı Avrupa nehirleri, Sen Nehri, işte Ron Nehri, ne bileyim işte o, yani Batı Avrupa'daki nehirler bizden daha çok su taşırlar. Çünkü okyanus iklimi olduğu için daha çok yağış alırlar. Tamam mı? Dolayısıyla nehirlerin debileri daha yüksektir. Rejimleri daha düzenlidir. Anlatabiliyor muyum?
Fakat enerji potansiyelleri düşüktür. Çünkü arazi engebeli değil. Yani bizim gibi yüksek değil. Akarsular denge profiline ulaşmış orada. Bizim aradığımız denge profiline ulaşmaması diyorum. Ve devam ediyorum. Evet. Türkiye'nin yer şekilleri ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bak ben bu tür sorulara bayılıyorum gençler. Neden? Çünkü yanlıştır kelimesini gördüğün an 4 tane doğruyu öğreneceksin, gideceksin. Müthiş. Bak 4 tane doğruyu okuyayım, ondan sonra açıklamalarına geçelim. Yükseklerde geniş düzlükler bulunduğundan yaylacılık yaygındır. Kısa mesafede yükselti değişimleri çoktur. Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım genelde tünel ve geçitler ile sağlanır. Ülkemizin batısında akarsuların aşındırma güçleri daha fazladır. Genelde boyuna kıyı tipi görülür. Bakalım şimdi tek tek inceleyelim arkadaşlar. Şimdi dikkat. Yükseklerde geniş düzlükler var. Dolayısıyla biz oraları yaylacılık için kullanır mıyız? Evet. Yaylacılık faaliyetleri bak yükseklerde yaylacılık faaliyeti. Kısa mesafede yükselti değişimleri çok mu? Yani Türkiye arası engebeli mi? Evet hocam, sıkıntı yok. Peki kıyı ile iç kesim arasında tüneller değil mi? Geçitler. İşte Zigana Tüneli değil mi? İşte Pirinkayalar Tüneli, Çubuk Geçidi, Gülek Geçidi veya Boğazı diğer ismiyle o kadar çok ki arkadaşlar. Malum. Doğru. Peki genelde boyuna kıyı tipi var. Neden? Boyuna kıyı tipi şu. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde sade kıyı yapısıdır. Yani girinti çıkıntının az olduğu kıyı tipidir. Akdeniz ve Ege'de görülüyor. Dolayısıyla bizde kıyı tipi olarak daha çok boyuna kıyı tipi görülür. Dağlarımız genel itibariyle kıyıya paralel uzandığı için. Fakat ülkemizin batısında eğim azaldığından, bakın renkten de anlaşılır bu. Yani yükselti Türkiye'de batıdan doğuya doğru artar. Bir defa akarsularımızın aşındırma yapma ihtimali düşük. Tam tersine biriktirme yaparlar. Menderesler çizerler. Anlatabiliyor muyum? Evet, Türkiye'de doğal bitki örtüsünün genel dağılışı hakkında aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bak, dikkat, sarmal ve genel tekrar testlerinde böyle üniteyi tabirinde ise baştan sona halledebileceğimiz, tekrar edebileceğimiz testler koymuşum. Ben bir okuyayım yine, sonra açıklamasına geçelim. Evet, bitki örtüsü ile ilgili yanlış olanı soruyor. Geniş yapraklı Karadeniz ormanları dağların denize bakan yamaçlarında kıyıdan itibaren başlar. Anlatacağız biraz sonra. Türkiye sahip olduğu bitki türleri bakımından dünyanın en zengin ülkelerinden biridir. Evet. Ülkemizde endemik bitkiler en çok Toros Dağları kuşağında bulunur. Konya ve çevresinde orman alanları Karabük ve çevresine göre daha fazla alan kaplar. Yuh yani. Bak cevap bağırıyor zaten. Toros Dağları'nın kuzey yamaçlarında güney yamaçlarına göre orman alanı daha azdır demiş. Bakalım şimdi hepsini tek tek inceleyelim.
Dikkat! Geniş yapraklı Karadeniz ormanları Karadeniz kıyılarında 0 metreden başlar. Neden? Çünkü orman alt sınırını etkileyen arkadaşlar yağış miktarıdır ve yağışın rejimidir. Yani şunu demek istiyoruz. Eğer bir yerde sürekli yağmur varsa ve düzenli yağmur varsa orada ormanlar olur. İşte Türkiye'nin yüksek yerlerinde daha çok sen ormanları görürsün. Neden? Çünkü yüksek yerler daha çok yağış alır. Alçak yerlerde orman göremezsin. Maki görürsün Akdeniz'de, bozkır görürsün iç bölgelerde ama Karadeniz öyle değil. Karadeniz'de 0 metrede bile orman görebilirsin. Tamam mı? Ama hocam Antalya'ya gittim işte yani kıyı bile yemiş. Onlar maki. Tamam. Maki orman değil. Ormanlar 800 metreden sonra başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Heh. Peki Karadeniz'de durum nasıl? Deniz kıyısında bile ormanları görebilirsin. Zaten yükseldikçe yine ormanları göreceksin. Sıkıntı yok. Neden? Çünkü düzenli yağış var. Demek ki A seçeneği %100 doğru arkadaşlar. Türkiye bitki çeşitliliği çok fazla olan ülkelerden biri. Koca Avrupa kıtasındaki bitki türünden daha fazla bizde bitki türü. Çünkü bunun sebepleri var. Denizlerle karalar iç içe, farklı iklim özelliği oluşturur. Dağlar ve ovalar iç içe, yüksek yerler soğuk, alçak yerler sıcak. Yüksek yerlerde soğuğu seven bitkiler, alçak yerlerde sıcağı seven bitkiler. Böyle düşün. Ülkemizde endemik bitkiler en çok Toros Dağları'nda bulunuyor. Evet. Peki Toros Dağları'nın kuzey yamaçlarında, yani denize bakmayan yamaçlarında ormanlar daha az. Çünkü denize bakan yamacı dağın daha çok yağış alır. Dolayısıyla orası daha ormanlıktır. Fakat Konya'da ormanların fazla olduğunu söylemek, bu konuda iddialı olmak gerçekten de evet ibretlik. Başka bir şey demiyorum. Peki ülkemizde yağış dağılışı incelendiğinde bölgeler arasında yağış dağılışında farklılıklar görülür. Bu farklılığın nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bakalım şimdi. Bölgeler arası yükselti farkı, dağların denize uzanışı, denizellik, bitki örtüsünün farklı olması ve karasallık. Şimdi dikkat. Bak dikkat. Bölgeler arasında yüksek yerler çok yağış alır, alçak yerler az yağış alır. Bunu unutma, tamam mı? Peki dağların denize uzanışı. Dağlar kıyıya paralel uzandığı ise daha çok yağış alır kıyılar. Dağlar kıyıya dik uzandığı ise Ege'de olduğu gibi daha az yağış alır. Bak açıklamasını yapabiliyorum bak. İzahı var. İzahı var. Bak izahını yapamasam mizahı olur onun. Onun için izahını yapabiliyorum bak. Denize kıyısı olan yerler daha çok yağış alır. Denizden uzaklaştıkça yağış azalır. Tamam mı? Peki hocam karasallık. Karasal olan yerlerde daha az yağış vardır. Bitki örtüsünün farklı olması. Bak bitki örtüsü zaten iklimin, yağışın sebebi değildir. Bak sonucudur. Bak sebebi, nedeni değil, sonucudur. Ya da bitki örtüsü çok farklı olduğu için işte falanca yerde çok yağış var. Hayır, çok yağış olduğu için belki farklılık var.
Evet, az kaldı bugünün testlerini bitiriyoruz gençler. Bitiriyoruz, az kaldı. Evet, bir kayma falan yok değil mi? Ben bu arada hiç bakamıyorum. Sayımız da düşmüş bu arada. Uzadığı zaman biraz böyle oluyor, kusura bakmayın. Evet. Aşağıdaki ağaç türlerinden hangisi Türkiye ormanları içerisinde daha sıcak alanlarda yayılım gösterir? Yani sıcağı sevecek. Yani birisi tutuşturursa da bir yansak yani. Tamam mı? Yansak. Kim o? Kızılçam. Ne yazık ki öyle arkadaşlar. Sarıçamlar soğuğu seviyorlar. Hem de soğuğu çok seviyorlar. Karaçamlar kozalakları siyah olduğu için yine soğuğu severler. Ama sarıçamlar daha yükseklerde. Soğuğa karşı daha dayanıklı. Ladin arkadaşlar nedir? Karadeniz'in klimaks ağacı, iğne yapraklı. Tamam mı? Ardıç ağacı da yine yüksek yerleri sever, soğuk yerleri sever. Ve evet, sıcak dediği için zaten kızılçam oldu. Peki aşağıdakilerden hangisi denizelliğin sıcaklık üzerine etkisine örnektir? Mersin'in yıllık sıcaklık ortalamasının, bak denizellik nasıl etkili olacak biliyor musun? Önce onu söyleyeyim. Denizellik sıcaklık üzerine nasıl etkili olacak? Bir yer deniz kıyısında olacak. Diğer yer deniz kıyısında olmayacak. Deniz kıyısında olan yerin ortalama sıcaklığı daha yüksek olacak. Bak mantığımız bu. Peki bakalım. Mersin'in yıllık ortalama sıcaklığı, hatta haritadan gösterelim. Sinop'un yıllık ortalama sıcaklığından fazla. Peki Mersin deniz kıyısında, Sinop deniz kıyısında olmadı. Bak ikisi de deniz kıyısında. Karala gitsin. Ankara'nın yıllık sıcaklık ortalaması Erzurum'dan daha yüksek. Neden? Çünkü Ankara alçak, Erzurum yüksek. Bak deniz kıyısında demedik çünkü ikisi de deniz kıyısında değil zaten, bak gitti. Peki Sinop'un yıllık ortalama sıcaklığı Sivas'ın yıllık ortalama sıcaklığından fazla. Neden? Çünkü Sinop deniz kıyısında olduğundan Sivas'a göre, değil mi? Kışın sıcaklık düşmez ve ortalama sıcaklık yüksek olur. Yani Sinop'un Sivas'tan sıcak olmasını deniz kıyısında olmasına bağladık. Kars'ta karlı gün sayısı Konya'dan fazla. İkisi de deniz kıyısında değil. Peki sebep ne? Kars yüksek, Konya alçak. Yükselti diyeceksin. Dağlarımızın güney yamaçlarında karlar daha çabuk erir. Neden? Çünkü dağlarımızın güney yamacı güneşe bakar. Güneşe bakar. Hiç denizden bahsettik mi? Hayır. Bitti. Bu kadar. Evet, son iki soru. Akdeniz ve Ege kıyılarında benzer, iklim benzer olduğu halde Ege kıyılarında maki yetişme alanı daha geniştir. Yani bakın Akdeniz iklimi, Akdeniz iklimi, Akdeniz iklimi. Ama dikkat, makiler iç kesimlerde de çok rahatlıkla görülebiliyor. Nerede? Ege'de. Fakat örneğin Akdeniz'de durum böyle değil. Toros Dağları iklimin iç kesimlere geçişini önlüyor arkadaşlar. Fakat Ege'de dağlar kıyıya dik uzandığı için nerede var o? Bak burada. Ha bak A seçeneğine sazanlama hemen.
A seçeneği sazanlama. Ama hocam dağların uzanış yönü farklı değil mi? Ya nasıl farklı oluyor? Al sana Ege dağları bak. Ege dağları. Hangi yönde uzanmış? Doğu batı. Yön yön. Doğu batı. Peki Akdeniz dağlarına bak. Hangi yönde uzanmış? Doğu batı. Yönlerinde farklılık yok. Neyde farklılık var? Kıyıya uzanışlarında farklılık var bak. Akdeniz'de dağlar kıyıya bak paralel bak paralel görüyorsun. Ama Ege'de dağlar kıyıya dik. Bak dağlar kıyıya dik. Hani bunu klişe ezberledik yani. Akdeniz'de dağlar kıyıya paraleldir. İşte Ege'de dağlar kıyıya diktir. Ezberlediğin için olmuyor işte bak. Mantığını yatır. İşte burada dik açı var de. Ben geometri mi anlatayım bu saatten sonra? Hadi son soru. İstanbul'dan Çanakkale'ye gidecek olan bir yelkenli geminin kısa sürede gitmesini sağlayan rüzgar hangisidir? Poyraz, Karayel, Yıldız, Kıble. Poyraz, Karayel, Yıldız artık bak nasıl kodlamışız. Poyraz, Karayel, Kıble, Lodos, Yıldız. E tabii ki bak İstanbul'dan Çanakkale'ye gidiyorsun. Yön kuzeydoğudan gelecek rüzgar. İstanbul Çanakkale'nin kuzeydoğusunda. Rüzgarı arkana alacaksın. Hangi yönden gelecek rüzgar? Kuzeydoğudan gelecek. Kuzeydoğudan herhangi bir yerde kuzeydoğudan gelen rüzgar nedir? Poyraz'dır. Ama hocam Poyraz bu hani şu Ardahan, Erzurum orada görülmüyor mu diyenler. Ya. Yorma beni. Her gün aynı muhabbeti mi yapacağız? Yapalım lan. O muhabbet güzel vallahi. Hadi. Poyraz ya da herhangi bir yerel rüzgarın evi olmaz, yeri olmaz, yurdu yok, evi yurdu yok. Tamam mı? <laughs> Evi barkı yok. Heh. Peki rüzgarın neyi olur? Rüzgarın yönü olur. Geldiği yönü ifade eder bu. Herhangi bir yere kuzeydoğudan mı geliyor rüzgar? O Poyraz'dır. İster İstanbul'da ol, ister İzmir'de ol, ister Şanlıurfa'da ol. Tamam mı? Fark etmez. İster Afyonkarahisar'da ol. Fark etmez. Tamam mı? Poyraz'dır o. Peki. Demek ki arkadaşlar rüzgarın evi yok. Zaten biliyorsun bir de kocanın evi yok. Hani ben de kocama giderim var ya, kocanın evi yok ki. Biliyorsunuzdur artık onu. Şimdi evsiz barksız biri daha çıktı biliyorsunuz. Meşhur oldu. Dilber. Onun da evi yok. <laughs> Yapacak bir şey yok. Toki'den ev vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Peki hadi burayı kapat.